Ben açabilir miyim? Ay, kaktüs mü? Ya ben onu alacağım o zaman. Yalamak mı? Berbat. Ben de hiçbir şey. Ben de ısırmak. Kim başlayacak? Sen başla Polly. Ben mi? Tamam öyle olsun. Umarım çok dikenli değildir. Ay hayır, çok dikenliymiş. Oh hayır, yapamam Wednesday. Neden ben? O yüzden. Ya zavallı dilim. Eskisi gibi olmayacak artık. Ay çok acıttı. Ay, zavallı benim kızım. Büyük annenin bir fikri var. Şimdi dilini bir yara bandı ile iyileştireceğim. Hadi gel buraya. Nasıl olmuş? İyi mi? Harika. Şimdi benim sıram mı? Tamam. Bir şeyler bulmam gerekiyor. Isırmadan önce kaktüsü iğnelerden temizleyebilirim mesela. Ah işte böyle. Neyse ama biliyorum nasıl çözeceğim bunu. Kaktüsü yakalım. Endişelemeyin. Kaktüs olmadığını sürece elektrik çarpmayacak size. Tamamdır, basıyorum. Harika yanıyor. Sonsuza dek izleyebilirim bunu. İşte dikkatinize kel kaktüs. İşte böyle bunu yiyebilirim. Aman tanrım. Aslında kaktüs annemin yemeğinden daha kötü değil. Bu yüzden yiyebilirim. Bunu yaptım. Ay büyük anne uyan. Ay, kim uyuyor? Ben uyumuyorum. Tamamdır, açalım. Bu ne böyle, köpek maması mı? Tatlının zamanı geldi. Hayır, hile yapma. Bende hiçbir şey yok. Bende ise yalamak var. Bende o zaman ısırmak mı? Korkunç. Ben insanım ama köpek değilim. Büyük anneye ben büyüklere yer veriyorum. Al bakalım. Hadi ama. Şimdi çabucak yalayacağım ve unutacağım. Kokusunu berbat ama. Ama tanrım, ay. Tadı berbat. Kedi mamasından daha kötü. Gülmeyi kesin. Hadi bakalım Polly nasıl yiyecek. Of ya. Şimdi ben de yiyeceğim. Ay, yapamıyorum. Çok kötü kokuyor büyük anne. Lütfen yemesem olur mu? Olmaz. Al bakalım kaşığı. Of ya, teşekkürler. Böylesi daha mı kolay olacak sence? Ah, aman tanrım, en azından ellerimi kirletmeyeceğim. Aslında hiç de fena değil. Aman tanrım, bana mı öyle geldi? Hayır, sevdim bile. Şimdi ekmeğin üzerine koyacağım ve çok daha lezzetli olacak.
Bayıldım. Kokusu bile çok iyi. Büyük anne, her gün bana böyle bir şey yapabilir misin kahvaltıya? Aman tanrım çocuğum, bende sadece kedi maması var. Wednesday, hadi aç kapağı. Bakalım burada ne var? Bu ne tür iğrenç bir şey? Wednesday, bu gökkuşağı pastası iğrenç falan değil. Bakalım kartlara, hiçbir şey mi? Tamam, öyle olsun. Isırmak mı? İğrenç. Bende yalamak var. Yaşasın. Bu hiçbir şeyden çok daha iyi. Ben başlayacağım. Seni izliyorum. Endişelenme, sadece yalayacağım böyle her yerinden. Ne kadar lezzetli. Dur bakalım. Tamamdır tamamdır. Birazcık kaldı sadece. Şimdi ısırabilirsin. Ay, iğrenç salyalı pastamı biliyorum. Nerede daha iyi olacak? Mesela senin yüzünde. Wednesday, delirdin mi sen? Tamamdır, görürsün. Sen de tadına bak. Ah, buna nasıl cüret edersin Polly? Görürsün şimdi. O zaman bu da sana öylesine. Ay kızlar, kesin şunu, kendimi kötü hissediyorum. Yine de neyse, Kanal 5'te dizi başlıyor. Bakalım. Ah, Polly sen mi istiyorsun? Hadi bakalım. Ay ne kadar lezzetli bir şey. Bakalım kim ne yapacak. Ah, ısırmak. Hiçbir şey. Üzüldüm bile. Bende ise yalamak var. Yani aslında fena değil. O zaman ben başlayacağım. Hayır, ben başlayacağım. Şimdi her şeyi yiyeceksin. Bana hiçbir şey kalmayacak. O yüzden ben tadına bakacağım. Her katmanı bir bir yalayacağım. Ekmeği yaladım. Şimdi domatesi. Tamamdır. Bitirdim. Büyük anne yiyecek misin? Of ya, berbat görünüyor şimdi. Salyaların içinde. Belki de büyük anne bunun tadına bakmasa iyi olur. Wednesday, Polly. Aman tanrım. Hiç üzülmüyorsunuz bana. Birazcık ısıracağım. Ay aman tanrım, berbat bir şey. Hayır, istemiyorum artık. Ne istiyorsun? Bunu istiyor musun? Al bakalım. Ah, ben bu burgeri seve seve yiyeceğim. Yine de çok lezzetli. Parmaklarınızı yersiniz. Yedirmek için teşekkürler. Peki burada ne var? Anneciğim, bu ahtapot mu? Umarım hayatta değildir. Keşke iyi olsa. Aman tanrım. Hiçbir şey. Aa, ısırmak mı? Ne? Yalamak mı? Çok şanssızım. Büyük anne, hadi taş kağıt makasla anlayalım kim başlayacağını. Ah, ben kazandım. Hadi ahtapotu yala.
Ay, ne kadar iğrenç ya. Aynı zamanda çok böyle yapış yapış. Onu nasıl yalayabilirim? Tamam, öyle olsun. Buradan başlayacağım. Daha iyi görünüyor. Aman tanrım, bunu yaptığıma inanamıyorum. İğrenç bir şey. Büyük anne ısırabilirsin. Ne? Zaten şimdi mi? Ben hazır değilim ama. Neyse, önemli olan hızlı hareket etmek. Korkunç bir şey. Ya bu ne lastik gibi. Aa, hayır, saldırdı bana. Kızlar yardım edin. Lütfen çıkarın onu üzerimden. Şimdi çıkaracağım. Aa, büyük anne iyi misin? Aa, kafana yüzüne ne oldu? Ne oldu yüzüme? Aman tanrım, bu Wednesday'in yardımı için oldu. Neden herkesin bu kadar çok atıştırmakları var? Bende ise sadece bir tane Twix çikolatası. Umarım en azından çok lezzetlidir. Hey, çöpü nereye attığına dikkat et. Yoksa ne yaparsın? Kız gibi sızlanmayı bırak. Ve bu arada çikolatayı birkaç lezzetli parçaya bölmenin bir yolunu buldum. Bu testere bu konuda bana yardımcı olacak. Şimdi benden alacaksın. Yeter, sadece bize dokunma. Niyetim yoktu zaten. Bu testere sadece çikolata içindi. Bunun sizinle bir ilgisi yok. Ama yine de zarar gördük. Zarar mı gördünüz? Bu Twix ya. Bu yüzden her kırıntısı bile değerli. Ne kadar lezzetli. Uzun zamandır Twix'i denemedim. Demek bu kadar inanılmazmış. Tamam, benim de çikolata yeme sıram geldi. Ama önce ambalajlardan kurtulmam gerekiyor. Ve şimdi çikolatayı yiyebilirim. Vay canına, bu iştah ne böyle? Twix gerçekten bu kadar lezzetli mi? Tabii. Çikolatanın neyle mükemmel gideceğini biliyor musunuz? Sütle. Of, neden herkes bana saldırıyor? Bunun ne kadar lezzetli olduğunu hayal bile edemiyorum. Çikolatalı süt, çikolatalı çikolatalar. Çok fazla çikolata. Siz ne bekliyorsunuz? John, sen de yemeye başlayabilirsin. Ben de tam da harika bir fikir buldum. Sadece çikolata yemek sıkıcı olur. Onlardan büyük bir kule inşa etmek daha havalı olur. Bir bağlayıcı olarak Nutella mükemmeldir.
Vay canına John, sen gerçek bir inşaatçısın. Kendine saygısı olan her erkeğin ev inşa etmeyi bilmeli. Özellikle çikolata kuleleri söz konusu olduğunda. Ve kızlar erkeklerin yaptığı her şeyi yiyebilmeli. <laughs> Deneyebilir miyim? Siz ne yapıyorsunuz? Kule neden titriyor? Aa! Ups. John, bizi affet. Sadece çikolatalar çok lezzetliydi. Sorun değil. Kask beni kurtardı. Vay canına, burada kaç tane cips var? Çok fazla. Hayır, çok fazla cipsler sizde var. Bende ise bir tanecik. Onu ancak büyüteçle görebilirim. Örnek çok iştah açıcı görünüyor. Bence çok lezzetli. Ayrıca çok ama çok küçük. John, sıra sende. Nihayet. Ben de tam da çok acıkmıştım. Kim cipsleri böyle kapatır? Bu şekilde kimse onu açamaz bile. Burada fazla yardım olmadan yapamazsın. Şimdi başka bir konu. Şimdi size nasıl cips yemeniz gerektiğini göstereceğim. İşte. Tadı mükemmel. Ama... Evet, cipsler tam anlamıyla kuleye yakıyor. Şimdi ben de kendi lezzetlerimi yiyebilirim. Ay! Of, yeter artık. Başım zaten çatlıyor. Yapabileceğim bir şey yok. Cipsler çok lezzetliler. Beni kas kurtarıyor. Neredeyse hiç vuruş hissetmiyorum. Ama ona nasıl ders vereceğimi biliyorum. Sadece bu arabayla bu kuleyi kırmamız gerekecek. Aa, ne kadar lezzetli ve sert. Evet, Emma, şekerle şansın yok. Teşekkürler Bay Açıklama. Sen olmasaydın bunu anlayamazdım. Ama henüz hepsi kaybolmadı. Modern teknolojiyi kullanırsanız en küçük şeker bile gözlerinizin önünde büyüyebilir. Örneğin iPhone. Vay canına, bunun mümkün olduğunu hiç düşünmemiştim. Aynen öyle. Belki de çok lezzetli.
John, senin sıran.
Cool. Thank you.
Tamam, şimdi tüm şekerleri tek seferde yiyeceğim. Hazır mısınız? <laughs> Hayır, hazırız. Ama görünüşe göre sen değilsin. Ama masada daha fazla şeker var. Ellerinizi çekin. Bunlar sizin Skittles'ınız değil. Onlar bana ait.
Nope.
Gerçi hangi renkten başlayacağıma karar veremiyorum. Bu soru piyango ile çözmeliyiz. Peki, önce hangi şekerler olacak? Yeşiller. Sonra da her şeyi yiyeceğim. Ne kadar güzel bir piyango. Belki bana da bir şeyler sunacak. Vay canına. İçinde daha fazla şeker var. İçinde yine de şekerler var. Sihirli piyango. Ben de istiyorum.
Awesome.
Can tatlım, bana da şeker versene. Ay, onu çıkaramadım.
Could you please?
Tamam. Tamam. Ben verebilirim. Çok kibarım. Bu yüzden herkesle paylaşacağım.
What?
Yine ben hariç herkes şanslı. Bana sadece bir tane marmelatlı göz düştü. John, neden gülüyorsun? Belki de bu göz var ama yine de çok lezzetli.
Oh, come on.
Sanırım Emma bana prank için harika bir fikir verdi. Yırtık bir göz kimseyi kayıtsız bırakmayacak.
All right.
Aa, Emma bak ne yaptın. Artık gözüm yok. Ah, ne korkunç. Al onu buradan. Ay. Ah. Ne? Ne? <laughs> Yardım edin. Senin yüzünden Emma, insanlar acı çekiyorlar. Ne ilginç bir film. Ve lezzetli Nesquik.
Wait a minute.
Ha, oraya nasıl göz geldi?
Thank you. Come on!
Böyle korkunç şakalardan sonra lezzetli bir marmelat gözü tam olarak ihtiyacım olan şey. Aynen. Ben de gözlerimden vazgeçmezdim.
Awesome!
John, sen ne bekliyorsun? O hiçbir şey, sadece senin aksine benim iradem var. Ama haklısınız, gözler çok lezzetli.
Belki de benimle paylaşabilirsin. O zaman benimle de. Biz arkadaşız. Kızlar kavga etmeyin. Yine de hiçbirinize hiçbir şey vermeyeceğim. Lütfen ya. Neler oluyor? Hayır dedim. Ne oldu? Ha, ben çok iyi görüyorum. Ha. Bakın. Gözlü John.
Ne kadar güzel. Her zaman pembe challenge'a katılmak istedim. Kapağın altında ne olduğunu merak ediyorum. Bu harika. Ayılara ve marmelatlara bayılıyorum. Mükemmel bir kombinasyon. Geriye kalan tek şey onu nasıl yiyeceğimizi bulmak. Olmuyor. Çok sert. Bu bir çeşit alay konusu. Ama biliyorum nasıl yiyeceğimi. Bu testere bana yardım edecek. Arkadaşına da vermek ister misin? Lütfen. Hayır, o benim. Aç gözlü. Aslında bende de bir şeyler var. Tam da öğle yemeği yemek üzereydim. Bunun için eriştelerden daha iyi ne olabilir? Çok lezzetli. Daha önce hiç pembe erişte tatmamıştım.
Wait a minute.
Bekle. Bu da ne? Neden burada biber var? Aa, hayır. Bu bir baharatlı erişte. Yardım edin.
No, no, no.
Aa! Acilen bir şeyler yapmalıyız. Sanırım bir yerlerde yangın söndürücüm var. Şimdi yardım eder. Ay. İtfaiyeci olmanın bu kadar travmatik olduğunu bilmiyordum. Ayımdan geriye kalan tek şey bir su birikintisi. Ama bana küsmeyin. Öyle demek istemedim. Biraz köpük yakalasan iyi olur. Şimdi sırada bizi neyin beklediğini öğrenmenin vakti geldi. Hayır. Limonlardan nefret ederim. Ve burada bir çikolata çeşmem var. Herkesin sevdiği türden. Benim için tatlı ve çok lezzetli. Limon pembe değil ama bugünkü görev pembe. O yüzden yemiyorum. Tada! Bana teşekkür etme. Dünyadaki tek pembe limon bu. O yüzden acele et ve ye. Ekşi. Ama ben güçlüyüm. Bu yüzden onlarla başa çıkabilirim. Evet, yapabilirim. Yapabilirim.
Oh my God.
Hazırım. Sıradaki.
Ve sonuncusu.
No, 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 no!
Ay, bu hiç iyi değil.
Oh my God.
Yüzüne ne oldu? Ah, kendini görmelisin. Şimdi biraz çikolata zamanı. Vay canına, ne kadar lezzetli. Çikolata sade değil, çilekliymiş. Kaşıkla yemek daha iyi. Yine de daha büyük bir kaşık lazım. Çok lezzetli. Bana da ver, çikolatanın tadına bakayım. Ne? Hayır, o benim. Neyse. Kesin o aç gözlü kadından intikam almak için daha yani bir fikrim var. Birkaç şık hareket yapacağım ve limon nefis bir lollipopa dönüşecek.
Awesome!
İşte hazır. Şimdi biraz bunlardan ekleyelim. Hey aç gözlü, hadi değiş tokuş yapalım. Ben sana bu lollipopu vereceğim, sen de bana çikolatayı vereceksin. Tamam, fark etmez. Sonunda o iğrenç limondan kurtuldum, ne güzel. Nasıl bir lollipop bu? Hiç lezzetli değil. Evet, bu bir limon. Kendinden utanmıyor musun? Çikolata çeşmesini kapatacağım. Ne yaptın sen? Patlayacak. Aa! Neyse ki her zaman yanımda şemsiye taşıyorum. Ve ben her yerim çikolata oldu. Hadi taş kağıt makas oynayalım. Kapağı ilk kim açacak? Yaşasın, ben kazandım. Yine ben kazandım çünkü kapağın altında beni bekleyen çok havalı pipetli gözlü olan bir Fanta var. Ne kadar lezzetli görünüyor. Çok güzel.
Cool!
En azından bir yudum alayım lütfen. Hayır. Ya neden sen lezzetli bir Fanta alıyorsun da ben canavar gibi? Ne kabus. Belki de o kadar kötü değildir. Belki bu yengeç doymak bilmez aç gözlüden biraz Fanta çalmama yardım eder. Garip. Fanta nerede? Neden akmıyor? Ne? Ne bu cüret? Fantamı bitirdin. Bu çok çirkin. Şimdi o iğrenç yengeci yemek zorundasın. Belki de o kadar kötü değildir. Ay, acıyor. Bırak beni, çabuk. Zavallı burnum. Baksana neye benzedi. Şimdi palyaço gibi görünüyorsun. Sanırım bana neyin yardım edebileceğini biliyorum. Bu yengeci etkisiz hale getirmek için tek yapmanız gereken onu kaynatmak. Şimdi challenge'ımız bir yemek şovuna dönüştü. Çünkü bu yengeci pişirmeliyiz. Tarif çok basit. Yengeçleri sıcak suya batırmanız gerekiyor ve biraz bekliyoruz.
Hazır. Şimdi biraz bekliyoruz. Ve şimdi yenebilir. Bakın ne kadar kırmızı. Ve artık yenilebilir hale geldi. Deniyoruz. Sadece yenilebilir değil, aynı zamanda çok lezzetli. İşte böyle yengece karşı değilim.
Oh my God.
Çünkü bu gerçekten lezzetli.
Okay.
Kapağı ilk benim açmamın sakıncası var mı? Ne kadar güzel. Pembe sakızlardan oluşan bir makina. İşte bu şans. Ama bu sakızları nasıl alabilirim? Sadece oraya bir bozuk para koyman gerekiyor. Bozuk para mı? Şimdi. Ama yanımda sadece çöp var. Para olmadan sakız alamam. Ama hiç sorun değil. Para olmadan da alabilirim. Hadi hadi dışarı çıkın. Sen onunla ilgilenmeye devam et. Ben burada neler var ona bakayım. <gasps> Vay canına. Ben çok şanslıyım çünkü kocaman bir lollipop aldım. Ama hiç tatlı değil. Aa, bu plastik. İçinde ne olduğunu merak ediyorum. Vay canına, burada bir sürü lollipop var ve hepsi benim. Öncelikle ambalajlardan kurtulmamız gerekiyor.
What? Oh my God.
Ne kadar lezzetli olduğuna bir bakın. Ve en güzeli de bozuk para olmadan yiyebiliyorum. Bütün lollipopları bir kere de yemek istiyorum.
Hey!
What's the matter with you?
Cool!
Ay, ay bence çok büyükler. Onları nasıl çıkarabilirim? Hadi çıkın, çıkın. Ah, sonunda. Şimdi bir ağız dolusu lollipopum var. Bunu hayal bile edemezdim.
What?
Sadece yutmam gerekiyor. Hazırım.
Hey!
Bu ne? Lollipopların altında neden paralar var?
Wait a minute.
Belki de benim içindir. Daha doğrusu sakız makinesi için.
Okay.
Paraları sana veririm, kabul. Ama sakızı benimle paylaşman gerekecek. Hadi deneyelim. Kesinlikle onu yeneceğim. Tamam, kabul. Sonunda paraları aldım. Yani sakızlar benim. Ne zamandır bunu bekliyordum. Ne kadar lezzetli.
Cool!
Vay canına. Burada kaç tane sakız var? Ne fark eder ki? Onlar zaten benim. Ne? Anlaşmamız ne olacak peki?
Sorry.
Yalancı. Hileci. Mırıldanmayı kes. Şişirdiğin balona bak. Gerçekten büyük. Sanırım onu bir sopayla dürsem eğlenceli olur. Al sana. Hey! Her yerim sakız oldu. Bırak beni.